Adet düzensizliklerinden bir tanesi de uzun aralıklarla adet görmek, oligomenore. Adet düzensizliği evet hastalar için gerçekten büyük problem. Hele cinsel aktif bayanlarda doğru bir korunma yöntemi kullanmıyorlarsa her seferinde gebelikten şüphe ediyorlar. Aslında gebelikten öncelikle şüphe etmek gerekiyor. Gebeliğin dışında neler adet düzensizliğine veyahut da böyle uzun aralıklarla adet olmaya sebep olabilir? Tiroid hastalıklarında adet düzensizliği olur ve uzun aralıklarla adet olunabilir. Onun dışında süt hormonunda, prolaktin hormonunda eğer yükselme varsa gene aynı emzirirken olduğu gibi adet görememe, uzun aralıklarla adet görme yaşanabilir. Stres bunlardan gene büyük bir faktördür. Stres durumunda da adet düzensizliği olur. Bir de tabii ki obez kişilerde, kilolu kişilerde bu şekilde adet düzensizlikleri, uzun aralıklarla adet görme, polikistik over gene uzun aralıklarla adet görmeye sebep olan faktörlerdendir.